Başkanım, değerli belediye başkanlarımız, ilçe, ilçe, köy ve belde belediye başkanlarımız, değerli yöneticilerimiz, değerli çalışan personellerimiz, değerli basınımız ve e, buraya gelmelerine ve bu organizasyonun düzenlenmesine sebep olan, vesile olan hayırsever kardeşlerimizi, annelerimizi, babalarımızı e, saygıyla ve sevgiyle selamlamak istiyorum ilk etapta. E, her zamanki olduğu gibi heyecanımızın eksilmemesini, bitmemesini istiyoruz Yüce Rabbimizden. Ve inanın her mikrofonu aldığımda müthiş bir heyecanla çıkıyorum. Şu anda kalbimin atışını duysanız, yaklaşsanız duyarsınız gibi geliyor bana. Bu heyecanda sizlerden aldığımız o güzel, bizleri mutlu eden bakışlarınızdaki, gözlerinizdeki o ışık, o ateş sayesinde oluyor. Ve bu böyle devam ettiği müddetçe de e, inşallah e, bu e, bizdeki heyecan bitmeyecek. Sizlerdeki bu bakışlarınızdan aldığım pozitif enerjiyle ekibimizle beraber Sayın Sivaslı e, yöneticimiz e, ve değerli ekibi, müdürü ve e, Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü e, birlikte hakikaten e, bir yıl içerisinde Sivas'ta inanılmaz bir başarı gerçekleştirdiler. Onlarla görüştüğümüzde, e, diyaloglarımızda gördük ki e, Sivas halkının da bu başarının e, hemen hemen neredeyse bir e, büyük çoğunluğunu onların e, sayesinde, destekleri sayesinde gerçekleştiğini biz onlarla kurduğumuz diyaloglarda gördük. Bunun böyle devam etmesini biz talep ediyoruz. E, bir haber geliyor, Sayın Başhekimim diyor ki, Sayın Genel Sekreterim böyle bir e, hayırseverimiz geldi, böyle bir talepte bulundu. Biz böyle bir şey yapacağız bununla e, hayırsever e, kardeşimizle birlikte diyor, abimizle birlikte diyor. İnanın e, o gün ve ondan sonraki birkaç gün e, biz çok motive olmuş bir şekilde Uşak'ın diğer hizmetlerine sarılıyoruz. Yani sizler bizleri desteklerseniz inanın ki e, biz de sağlık alanında bütün hizmetleri sonuna kadar Uşak için götürebildiğimiz noktaya kadar götüreceğiz. Biz diyoruz ki çok yakın bir zamanda bir tane Uşaklı kardeşimiz, abimiz, ablamız bir rahatsızlığından, bir sıkıntısından dolayı başka bir yerde tedavi olmak için yollarda çile çekmesin, acı çekmesin. Bütün niyetimiz bu. Yolumuz, çizgimiz belli. Geldiğimizde, başladığımızda nasılsak şu anda aynen öyle devam ediyoruz. Motivasyon ve pozitiflik anlamında sürekli iyileşen bir ivmeyle gidiyoruz. Bunun sebebi de kesinlikle çalışan personellerimiz, Değerli halkımız, onların da teveccühleriyle karşılaşıyoruz. Bu yaptığımız hizmetlerin karşılığında hakikaten pozitif geri dönüşümler alıyoruz. Ben buradan tekrar e, yani aklımızda aklımıza gelmeyen birçok şey var. Söylemek istiyoruz ama yüreğimizde onların hepsi var. Yani yüreğimizdeki bu pozitif anlamdaki sizlere olan iyi dileklerimizi, iyi niyetlerimizi ekibimizle beraber sizlere buradan iletmek istiyorum. Eğer aklıma gelmeyen, hatırıma gelmeyen, söylemek ve e, teşekkür etmek istediğim insanlar varsa da onlardan da e, tekrar teşekkür ediyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum. E, hepinizden e, Allah razı olsun diyorum. İnşallah buradaki ekibe sahip çıkalım. Buradaki ekiple beraber biz Sivas'ta çok güzel şeyler yapmayı e, birlikte planlıyoruz inşallah. Teşekkür ediyorum.